Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün genç bir kahvaltımız var. Zaten bir eski çıktı, annem verdiği için programı kapattık. Üzgünüm ama videomu bime kadar, iki bime kadar isterseniz büyük gün olacağını düşünmüştüm. İşte böyle ne de. Gördüğünüz gibi burada benim oyuncağım var. İşte bunun gibi de bir şeyim var. Bazen düşebilir ama sıkıntı olabilir de. Sıkıntı oldu bile. Gördüğünüz gibi buradan da izleyebiliyorsunuz. Da. Gördüğünüz gibi burada burada bizim sazane oy oh oh burada da, da, da işte gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir, bin like gelmesin, milyon like gelsin. Belki de abartmış olabilir miyim? Bin like gelsin. Şimdi. Evet, bin like gelsin. Şimdi. Bugün bir daha da görüşmeyeceğiz. Tam çok uzun sürecek. Bu da benim efsane top. İşte bu hop hop hop. Aha. Gördüğünüz gibi şeytandı. Hasi taktığı zaman duymaz. Gördüğünüz gibi çarpıyor. Bak çarptığı zaman duymadı. Geri attı onu. İşte böyle topumuzda. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi deniz sayan burası. Çekiyor mu lan bu? Bakayım bakayım. Gayet de geniş alan çekiyor. Evet, bazen gözlem birazcık değişikti. Değişikti de anneme çağırayım. Birazdan geleceğim. Programı kapatıyoruz ama tekrar geleceğim. Görüşürüz.